Nemrut Dağı'nın çevresini küçük hanelerden oluşan köyler çevreliyor. Her başlarını kaldırdıklarında gördükleri bu muhteşem dağın eteğinde 2000 yıl önce Komagene halkı nasıl yaşıyorsa öyle yaşamaya devam ediyorlar. Köyde ne televizyon var ne telefon, çamaşırlar hala odun külüyle yıkanıyor. Nemrut Dağı manzaralı bir toprak damın tepesinde keçiler için kurutulan kışlık otların arasında sohbet ediyoruz.
Ayran yiyorsun, çorba yiyorsun.
Ama güneş
Ha biz de çok seviyor.
Yani o kadar o kadar değil.
Ha.
Hayvancılık yapıyordunuz.
Ha hayvancılık. Ha.
Keçi mesela hayvancılık yapıyor musun?
İşimiz kolay, hayvancılık. İstanbul'da da hayvancılık yapıyor. Her yerde vardı.
bir de böyle oldu çünkü bu gençler hep kaçtı gitti İstanbul'da çalışıyorlar.
Ha.
Burada hayat yok.
Gençimiz orada abi ihtiyarları.
Hani burada bir şey yoktur. Arazi yok, bir şey yok.
Ne yok.
Burada su yok.
Ha.
Çünkü bu köylerde. Burada 14 tane ev var, orada 40 tane ev var bu köyü.
Ha, 40 tane bizim köyde var.
Çünkü orada olmasa bu millet ne yapacak?
Tabii para gönderiyorum, çalışıyor.
Ki buna para gönderip bunlar besliyor.
Ve ihtiyarlar mı kaldı burada?
Ha.
Ev ahtiyar kaldı.
Ha, ihtiyarlar kalmışlar.
Ya.
Burada kalanlar onu görevli kaldılar.
Gençler.
Hepsi kaçtı gitti.
Ha.
Kışın peki ne yapıyorsunuz abi burada?
Peki aynı bu konuda getiriyoruz.
Ha,
Hayvan besliyor işte kapanıyor.
Yollar kapanıyor mu?
ha, kopmuyor.
Kapanıyor ki onca o kadar çok kuvvetli.
Ha, kar yağıyorlar. Ama şimdi de o kadar yağmaz.
Kar yağar, burada yağar.
Yağıyor, o kadar yağmıyor.
1 metre kar burada yağar, Nemrut'tan 3 metre kar yağar.
Ha. Ha. 3 metre, 4 metre.
Burada 1 metre kar var. Hayvan daima böyle evde.
Yem veriyorum, yaprak veriyorum,
Yani bir yere gitmez bu. Çünkü böyle kepek verecek, bir buğday, biraz işte yiyecek o.
normal veriyorum.
Ki başka çare yok. Başka nereye gidecek hayvan?
Hep hayvan ürünleri değil mi? Süt, tereyağı, kış öyle geçiyor yani.
Tabii tabii süt. Tabii tereyağı, süt. Evet öyle geçiyorlar.
Et yiyorsunuz.
Evet.
Sebze yok ama.
Ha.
Sebze yok. Sebze yok.
Zabıya da geliyorlar, yok her yerde.
Yok yaptığımız da gidecek.
Ha, zalim dedik.
Burada sebze nerede?
Ya tane ama Kahta'da geliyorlar işte.
Kahta'da yok. Para varsa gelir.
Hepimiz de zengin, fakir, bu eskide biz fakiriz. Şimdi bu hepimiz de zengin çıktı.
Yok nereye gidecek?
Yok, öyle yapar. <laughs> Ya ne kadar yani de yapak para ne ko.
Tabii burası nedir? Fakirdir. Burada ne var?
Fakirdir ama yani te, para mate.
Şimdi ne
Eskide biz geyike gidiyorsun kekliğe, av yapıyorsun, tavşan öldürüyorsun, işte yiyorsun, etleri. O zaman da kekliğe gidiyorsun. Şimdi de biz de ihtiyarlamış. <laughs>
Şimdi nasıl geçiyor peki? Yapmıyorsunuz.
Şimdi oturuyor.
Evde otur. Bütün kış öyle mi geçiyorsun?
Ha. Ha. Ama bizim zamanımızda geyik çok. Keklik çok. Tavşan çok. Şimdi yok. O kadar yok. Hiç yoktu. Geyik yok.
Yani şimdi anan tarafından ne olduğunu bilmedik. Çekti gitti. Geyik de vardı, onunla uğraşıyorduk.
Ha.
Onlar da kayboldu.
Ha, onlar.
Anladın mı?
O işte şimdi konan aramızdaki keçidir. Bu da mesela yani fazla keçimiz değil. Bu dağ başında <laughs> bu burada nasıl yiyoruz, nasıl içiyoruz, nasıl geziyoruz.
Yani o
Bu suçtur ha, bu meydandaki bir şeydir ha.
tabii onlar da bize düşünüyor.
Ya tabii bu olmadıktan sonra siz
Onun için oraya geçmiştir.
Tabii ya.
mesela buraya gelemedin. Hani vakti ulan, mesela parası ulan, ya insan olsun buraya gelebilir mi? Yok. Gelmez.
Soyunuzun Komagenelerle bir bağı var mı sorumuzun yanlış anlaşılması gülüşmelere neden oluyor.
Orada insanlar kral gibi mi yaşıyor?
Ya bu eskide bu kaç sene oluyor, kaç baba? 300 sene, 500 sene eskiden biz bunları görmemiştik.
Bu Nemrut milattan öncedir.
Ne tabii yok.
Doğrudur.
Ama çok eskiden, çok eski de olsa bir şey vardır, bir bağ vardır mutlaka.
Bağ var, bağ,
Var, var.
Ne var mı?
bütün bağ var. Bağ bunun ikisi vardır.
Burası bağdır, korunmuştur işte.
Ha, korunmuş.
Bir hastalık gitti.
Bağ var, bağ var, bekmez var, pastık var. <laughs> Bizim de var. <laughs>
<laughs> Yarısı da şey. Fastık da var.
Köylerde Nemrut Dağı'nda yapılan kazı çalışmalarında çalışan ya da bekçi olarak görev yapan insanların haricinde dağa çıkan çok nadir insan var.
Kemediye işte o bopira min de verdoye ma bopira xo nadi. O bo ve min tedo amroina du namru tay o turist de hotan السحر.
Ben doğduğumdan beri, hatta annemden babamdan beri biliyorum, Nemrut'un burada Nemrut'un olduğunu söylediler, söylüyorlardı. Yani onlardan önce de Nemrut'un olduğunu biliyorlardı ama Nemrut'a hiç gitmediğini, durumun böyle olduğunu söylüyor. Peki Nemrut kiye, Nemrutçiye kısa için
Ana çuma Nemrut.
Tin tıkatı ne için Nemrut'a?
Ha, بهوركا çuma isola من نبو داري حافتي.
Ti çend
بزور لغت açuma. İhi axte tına av Nemrut tına.
Çend sali vakti kızçı?
Açuma daha soli daha da soli ha.
Ben hiç ömrümde Nemrut'a gitmedim. Yalnız 10 yaşındayken, küçükken bir kez Nemrut'a gittim. Ondan sonra hiç Nemrut'a gitmedim.
Peki yani takana go hala Nemrut koçiye neciye tam merak nakir bakalım millet bura derbastuna derse.
Ha no ha ما ماروخ ناكر ماروخ مش تم بازا داورة وبول فيلو.
Hiç merak etmedin mi yani Nemrut'taki durumu?
Ne من نامريت ماروخ ناكر.
Hayır diyor, hiçbir şekilde merak etmedim. Zaten benim işlerim başımdan aşkın, bu işlerle uğraşmak zorundayım.
Ne.
Tepenin ortasındaki kral mezar odasını örtmek için 30 bin metreküp hacmindeki hemen hemen birbiriyle aynı boyda taş parçaları kullanılmış. Yazıtlara göre Komagene Kralı 1. Antiochos kutsal tepede gömülmeyi emretmiş. Yapılan araştırmalarla tümülüsün kayalık bir tepe üzerine yığılmış olduğu ve 1. Antiochos'un mezarının ana kayaya oyulmuş bir odada korunduğu varsayılıyor. Tümülüsün içindeki kral mezarının yerini saptamak için sismik radar yöntemleriyle ölçümler yapılmış ve jeofizik açıdan değerlendirilmiş. Araştırmalar sonucu tümülüsün altındaki ana kaya çekirdeğinde boşluk olarak yorumlanabilecek birçok jeolojik bulgunun olduğu saptanmış. Bu yüzden bu boşlukların bir mezar odasına mı, doğal bir yapıya mı ait olduğu henüz kesin olarak bilinmiyor. Doğu terasta yer alan kolosal heykeller 8 ila 10 metre yüksekliğinde. Tanrılar sırasının önünde bir sunak yer alıyor. Öyle bir sunak ki bu, üzerine çıkarak manzaraya bakan her ziyaretçinin kendini ölümsüz bir kral gibi hissedeceği bir noktaya yerleştirilmiş. Ancak çok dikkatli ziyaretçilerin fark edebileceği bir ayrıntı dikkatimizi çekiyor. Doğu terasında yer alan heykeller sanki yarım bırakılmış, tamamlanmamış. Oysa tam simetrik olarak batı terasında yer alan heykeller en ince ayrıntısına kadar hesaplanarak kayalara oyulmuş.
Dünya yüzündeki hemen hemen bütün medeniyetler için güneşin doğuşu, yaşamı, bereketi ve gücü temsil eder. Oysa gün batımı her zaman hüzün yüklü anlamlar taşır. Binlerce yıldır her türlü hava şartında, rüzgarda, karda, yağmurda, dondurucu soğuk altında güneşin doğuşunu seyreden bu tamamlanmamış tanrı heykelleri, acaba nöbet tuttukları Kral Antiochos'un yeniden dünyaya dönmesini mi bekliyorlar? Tanrılar tahtının Tümülüs'e bakan arka yüzlerinde ülkenin emir ve yasalarını, ayrıca Kral 1. Antiochos'un doğum gününü ve tapınma işlemlerinin ayrıntılarını belirten eski Yunanca yazıtlar yer alıyor.